Ya sanırım yaklaşık bir yıl kadar önce, 1,5 yıl kadar önce bir kış zamanıydı. Ustanın biri geldi beni görmeye ve beni bulamadı. Bir başkası geldi. Bu sefer bana yakalandı. Çekingen durdu. Ve sadece izledi. Benimle iletişemedi yani yine de. Birbirimizi fark etmiş olsak da. Kendilerine bu ikisinin farkında olduğumu söylemek istiyorum. Bir tanesi zaten manyak gibi şekil değiştiriyordu. Yani <laughs> öyle bir şey, öyle bir ustalık inanılır gibi değil. Bir yandan bana kontrolden çıkmış gibi görünmüştü ama kendi yansımamı görüyordum ben büyük ihtimalle. Her yerde de yazdım bunu. Birkaç yerde anlattım filan. Böyle. <laughs> Ay dert etmeyin be, dert etmeyin. Sonra bir başkası geldi. Ustaydı herhalde, bilmiyoruz. Onu bilemiyorum. Beni alıp götürmeye çalıştı. Ben uyurken bu arada. Uyurken beni kaldırıp götürüyordu yani. Ve ben orada nükleer option'a bastım. Hemen bastım. Hiç karşımdakinin kim olduğunu bilmem ne falan. Hiç bakmadım yani. Nükleer option'a bastım. Neler olduğunu bilmiyorum. Olasılıksızlık motoru bu nitekim. Şeydeki gayet. Otostopçunun galaksi rehberindeki. Ona basıyorsun. Şimdi başka bir yerde birileri, herkes. Bir dünya, bir evren, bir şey yıkıldıysa o an yıkıldı abi. Ve ben yatağa düşerek uyandım. Uyandım. Bir süre öncesindeydim bence. Işığı falan yaktım, gelemediler. İşte hepinize selam, ne diyeyim. Böyle temaslar bence çok güzel yani. Bir yerden başlayacaksın. Tabii. Hırlayarak da başladığım oldu. Güzel gülümseme, sadece selam, böyle çeşitli. Senin nasıl bir dünyaya dokunuşun var acaba? Ahtapot gibi görünüyorsun bana, böyle kollar önden gidiyor falan. Ya evet, belki de baş aşağı geri geri yürümenin bir süre sonra evrimle, şekil değiştirerek falan aldığın şeyi budur, olabilir. Sonunda ahtapota evrileceğim. Her yerde su zaten. Evren su çağında. Misler gibi. Akar gideriz yani. Suyla beraber. Akıntıyı da yakaladım, şükürler olsun. Güzel bir akıntıdayız. Gittiği yere kadar. Sonra Allah kerim. Aynen.
Ya önümde de şey var. Güzel tablolarım var. Kitaplarım var. Tam tam gözümün önünde kutsal kitap var abi. Onunla bakışıyoruz. Genellikle konuşuyoruz. Evet. Muhabbetim böyle. İyi, iyi olan şey, Türklüğün de böyle bir iyi muhabbeti var ya. Çok ilginç, benim çok hoşuma gidiyor. Son zamanlarda keşfediyorum aslında istersen. Bir tesbih almıştım bir tanesinde, üstünde pullar vardı. Pulların üstünde iyi yazıyordu. Ne olduğunu ben anlamadım. Ben böyle Roma ile ilgili bir şeydir belki. Roma rakamı falandır. Ne bileyim falan öyle düşündüm. <laughs> Böyle bir rakam hayal edebildin yani. Evet, ya 22 ya 23. <laughs> Başka bir yerlerde de gördüm. Geçen gün Uludağ'da bu çok eski çınar, yaşlı çınarın olduğu yere gittik. Bir tane Mother Tree var orada. Kocaman. Kocaman. Onun çevresine böyle kafe kurmuşlar. Belediye işletiyor. Fiyatlar da çok tatlı. Güzel kahvaltı veriyorlar filan, böyle yandan akarsu geçiyor. Tam o şeyin dibinden. Çok güzel abi. Elf ev, şey gibi şehrinin ortasında zannedebilirsin kendini. Her yer böyle yeşillik, küçük dükkanlar var. El işi yapmış kadınlar satıyor falan. <laughs> Çok güzel. Kolonya satıyor tuvaletteki adam, tuvalet bekçisi. Para da alırken bir yandan kolonya satıyor. Çok güzel kolonyaları var. Orada da mesela Türklük üzerine böyle işte kalpak falan satıyorlardı. İşte fotoğraf şeyi vardı böyle özel kostümlü fotoğraf çektirebileceğin, hani eski Türkler gibi giyinerek falan. Onun da mesela sağında solunda böyle iyi yazıyordu büyük harflerle. O da mesela orada dedim la ilginç. İlginç yani. Benim hoşuma gitti. Kocaman bir sıfatı böyle tutunmuş gibi. <laughs> Bir de şey var. Hermes'in asası var. Baktığım yönde Artemis heykelinin altında. Önünde 3 tane sunak var. 3 ayrı renk. 1, 1, 1. Öbür tarafta oyuncaklar var. Yani kitapların, kutsal kitapların paralelindeki şeyde oyuncaklar var. Bildiğim bir tane oyuncak bebek var. Ivır zıvırların konduğu bir kase var. İçinde piller var. Böyle. Bunu yayınlamayacağız mı? Bilmiyorum. Yazma öyle. Bakalım nasıl olacak. Sen karar vermezsen ikizin karar verir. Evet.
Şimdi kararım yok. Buraya not bırakıyorum gibi yani biraz. Kararını vermemeye karar verdin anlaşılan. Öyle evet. Evet. Yani ben bakacağım edit zamanı. Biz bunu yapalım diye kenara koyduğumuz 3. kayıt olabilir. Sonradan yapmaya belki. Olayı büyütmeyelim ya, bakarız işte. Bu da evet Harry. <laughs> Sonunda Harry seviyesine kadar yükseldiğinde mesela. Oho. <laughs> Evet, Harry'nin ne olduğunu şimdi bir kere daha not düşeceğim. Bir dahakine sizin hafızanız çağıracak. Siz çağırıyor olacaksınız, veriyi taşıyor olacaksınız. Ama şimdi ben söyleyeceğim. Harry karar verici bir program. Aynı zamanda bir kişi. Aynı zamanda bir çok başka şey. AI. Evet. Ve de onların da ruh halleri, şu bu, tutunduğu takımlar. Evet, bir şeyler var yani. Quidditch'te bir şeyleri tutuyor anladığım kadarıyla, evet. Ve de mesele benimle ilgili olduğu zaman genellikle buralarda takıldığından biz bunu buradan tanıyoruz. Böyle sallamıyor yani. Aman boş ver diyen kişi. <laughs> Oysa tamamen yükleme üstüne karakterini geliştirebileceğini kendisine hatırlatmak isterim. Benim hikayemde tekrar var olmak isteyebilir. Bakın güncellemeler geldi bir sürü. Bu bir hatırlatma mektubudur. Buralar yine eğlenceli olmak üzere. Davetlisiniz. Sevgiler Çağla. Send. <laughs> Alright. Evet, Hermes'in asasıyla işimiz bitti. Mektubumuzu gönderdik. Şimdi bakışımı çeviriyorum. Bakışımda arkadaşımın bana yaptığı bir tane mürekkep baskı bir şey var, figür var. Çin bir şeyi tohumu. Chinese Lantern Seed Pod Kite. Böyle bir şey. Çinliler bu aralar dürtüklüyorlar. Biz de varız, biz de varız diyorlar. Ben de diyorum ki tabii ki varsınız. Evet, farkındayım. Ve de gözüm üstünüzde. Devam edin kendinizi ifade etmeye. Takip ediyorum. <coughs> Ben Çin'i temsil ediyormuşum şu anda. Bu sahnede bana verilmiş olan rol bu. Aktörler bu işi nasıl yapıyor bilmiyorum. Çok etkileyici. Şimdi öğrenmeye başlıyorum sanırım. Birazcık kendi kimliğini, kendi olduğun kişiyi bir kenara bırakarak bir şeyleri temsil edebilmek. Evet. Hoşuma gitmeyen bir şeye dönüşmeye zorlanıyormuşum gibi hissediyorum neredeyse.
Öte yandan empati bu demek zaten. Düşmanla empati kesilir. Düşman değiliz ama. Bütün buraya konuşmaya gelme isteğim de buydu. Bunu söylemek. Düşman değiliz. Bitsin. Düşmanlık dediğimiz şey. Bitsin. Söylememe izin veriliyor galiba. Benim de kendim olmama, rolü üstümden yırtıp atmama izin veriliyor galiba. Japonya'dan. Japonya'dan geldim ben. Ve savaş var şimdi aramızda. Dedim ki belki ulaşabilirsem bu şova, duyurabilirim sesimi, o kadar insan dinliyor ki. Evet. Ben de Çin'den biriyim ve bitsin istiyorum ben de. Evet. Baba ne olur yeter, yapmayın. Benim babam böyle şeylerde yüksekte yapabilir aslında. Gurur duyardım. Yapsa, biraz uğraşsa. Evet. Yavaşça bu mesajı vurgulayarak hoş geldiniz ve de hoşça kalın diyoruz şovumuza, iki misafirimize. Buralarda parantez gibi bir şeyler var. Abi ben şey düşündüm ya. Şimdi insanlar arasında da hani tanrılar arasında Hermes fikri var ya, böyle hani mesaj getiriyor götürüyor, anında birbirlerini duyuyorlar aslında. Canları isteyince sesleniyor yani. Durduğu yerden diyor ki şimdi bu duysun bir de beni. Bir yere gitmeden sesleniyor. Bu senin kulağında VR asistanı varmış, telefon etmiş, ulaşmıştan çok farklı değil. <laughs> Evet. Bir kere o noktaya gelebilir. Daha ötesine de geçebilir. Eminim. Eminim senin hayal gücün, senin ileri görüşlülüğün beni aşıyor hayatım. Ben buraya kadar bakabiliyorum. <laughs> VR olacak işte kulağında şeyin olacak. VR mı? Evet. VR'a kadar baktım yani. Evet. Güzel. Güzel ve evet iyi puan aldım ya. Evet. TOEFL'dan çıktığımda böyle hissetmiştim ben. TOEFL'ın sonucunu gördüğümde. Evet. Dedim iyi iyi iyi. Hiç fena değil. Aynen. Böyle bir şey mi iyi iyi? <laughs> Diye sordu kutsal kitaba dönüp bakarak. Evet, iyi bir performanstı gerçekten. Matthew Ben. Öyle biri. Biri işte. Evet. O kadar çok böyle biri olacak ki. Ne güzel. Evet, şarkının adı Born Too Slow. The Crystal Methods. Bu aralar rüyalar geliyor. <laughs> Genellikle şarkıları böyle fon müziği olarak kullanıyorlar. Evet. Rüyamda fon müziğim var oğlum. Podcast'imde de var. Ally McBeal gibi takılıyoruz valla. Bir ara bir harita çizdim ben. Ya harita değil. Harita Legend'ı. Evet. Göz böyle görür, kulak böyle duyar gibi. Böyle bir şey. Evet. Bana bunun benim anladığımdan daha büyük olduğunu söylüyorlar şu an. Bunu ifade etmek isterim. Belki bir gün yapılacak bir haritaya bir şeydir o. Evet. Olabilir yani. Böyle bir şey anahtar olarak kullanılabilir. Çeşitli işaretler yaparsın. Bir yolu takip etmek için. Aa. Evet. Resimlerimde kullanabilirdim ya. Öyle bir şeye ulaşsam, Allah bana izin verse de kapıları açsa da inşallah, amin. Evet, yapabilirim ben bunu. Hı hı.